Merhaba arkadaşlar. Kaç gündür video gelmiyordu ama geliyor. Nereden geliyor? Benim Ahmet Yağız Yakan adlı 5 tane videom olan bir kanalım var. Tekrar profili A şeklinde kırmızı böyle. Oradan benim kanalıma abone olabilirsiniz o kanalıma da. Orada zaten benim videolarım gözüküyor. <laughs> Ay ay. İşte Ayaz, Ayaz. Ne yapsınlar bu kadar? Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 25 abone olduk. Devam. Şu 30 abone geçelim daha. Artık yeni videolar. Bugün sizlerle stres atan yeni oyuncaklarımızı tanıtacağız. Ve bir tanesi de aralarından yasaklanmış Türkiye'de. Ama tabii ki de biz ama yasaklanmış derken çok da yasaklanmamış. Sadece birazcık yasaklanmış. O da biraz. Gördüğünüz gibi Ayaz bir dakika ya. Dur gel sandalye çek gel. Burada popitimiz var. Bir popit. Şu popitimizi görüyorsunuz. Çok masum, inanılmaz masum bir şeye benziyor ama aslında hiç de öyle değil. Bunların bu boyaları var ya, mesela bu. Bunların bu boyaları ne oluyor biliyor musunuz? Çocuklar bunları yalayınca bunların içinde kötü kanser eden bir madde var. Ve bunu çocuklar yalayınca, işte küçük çocuklar için söylüyorum. Onlar yalayınca veya böyle ellediklerinde ağızlarına falan götürürse işte o zaman şey olabilir yani kanser olabilir. Allah korusun, evlerden uzak. Arkadaşlar hareketi bütün büyükler yapıyor yani ben yap. Ne bileyim. <laughs> Bütün hareketler büyüklere bütün yapıyor. Evlerden uzak deyince hep böyle böyle yapıyorlar. Aklımıza ilk gelen şey bu. Şimdi diğer ikinci şeyimize geçelim mi? Geçelim. Bu. Aslında arkadaşlar bu popit de çok böyle stres attırıyordu. Ama arkadaşlar şimdi stres attıran şey. Bu birazcık stres de veriyor ama daha çok stres attırıyor. Aa. Balık tutma oyunu. Burada oltalar var. Olta kırılmış. O balık tutma oyunu arkadaşlar çok stres atıyor. Ya da atmıyordu. Yakalayamayınca atmıyor ama daha çok stres atıyor. Yani bu da güzel. Gene puanım kaç? Eskiden bu popite benim puanım yasaklandığı için 10 üzerinden 8 diyorum. Neyse biz yasaklanmasına bakmayalım. Stres atmasına bakalım. %10'da 10. Şimdi hem bizim stres şarkımız var ama ben stres şarkımı bulamadığım için onu bulamadım. Ama tabii ki stres şarkıları da böyle döndürüyorsunuz. Çok eğlenceli ama o da çok yasaklanmış. Ama stres şarkı olsaydı şu an bulabilseydim onu da 10 üzerinden 10 verirdim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi oltamızı gösterdiğimize göre şimdi şöyle Ama bunun burası kırılmış ya. Yok, yok, kendi kendine kırılmış.
Arkadaşlar şimdi
Bunu da aha, bir de bir şey göstereceğim. Bunların buraları çıkabiliyor. Bu da çıkabiliyor.
Arkadaşlar bakın ne.
İçlerinde balık var. Bu çıkabiliyor. Sonra neredesin? Neredesiniz diyorum bunlara ya. Bu çıkabiliyor bu. Yani bunlar çıkıp böyle geride takılabiliyorlar. Hatta çok stres atıyor şu çıkartmalar abi. Yani.
Arkadaşlar, bunu göstermedim. Bakın. Bakın.
Ya evet Ayaz. Oh. Ha, bir tanesi kayıp.
Abi.
Çok komik. Abi. Şaka şaka. Evet, bunları da gösterdiğimize göre en sonunda bir tane daha var bakın. Bunu göstermeyeceğim, zannedin.
O da hamur.
Hamur. Hamur. Çocukluğun. Çocukların şeyi ya bildiğin. Ben eskiden ne yapıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? YouTube'da video izlerken elime bir ton böyle şöyle bir avuç hamur alıyordum, böyle sıka sıka video izlerdim bak. Böyle. Ama ne eğlenceli, ne Ayaz bir dakika, ne stres atardı ya. Anlatamam. Şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, bu arada bir tane daha mı vardı?
Evet.
Şey.
Hamurlar bir de benim neyin hoşuna gidiyor biliyor musun? Sıkılması ve şeyi, yumuşaklığı, bir de şu renkleri var ya, renkleri çok hoşuma gidiyor abi ya. Şöyle ayrılması yok, ayrılmıyor ama çok yapışıklarla ayrılıyor. Ama slime de çok stres attırıyor. Abi slime göstermeyi unuttum. Bizde slime yok. Ama slime'a da olsaydı 10 üzerinden 10 verirdim. Buna da 10 üzerinden 100. Tabii ki çok güzel arkadaşlar. 10 üzerinden 10 veriyorum.
Yani.
Ve 10 numara 5 yıldız diyorum ve bitti. Ve en sonunda Ayaz çık bir. Heh. En sonunda şöyle.
O benim.
Benim gerçek normal bilgisayarım var ama şu an o şarjda galiba. Yok, şarjda değil de. Ha, neyse, onu şimdi getirip iş yapmayayım dedim. Bakın.
Bu da benim.
Bu oyuncak şey ama çalışmıyor. En çok ne biliyor musunuz? Şu klavye sesi. Kırasım geliyor şöyle yumruk yumruk. Bakın arkadaşlar, sese bakın. Bir de şu mouse sesi var ya. Ayaz, bizim odada mouse vardı. Bir getirsene. Aa, durun bir dakika. Şurada, burada, burada. Arkadaşlar, şöyle mouse'umuz var.
Yok, bir şey yazamıyorum.
Çok zengin olmadım. Hoşuma
Bakın.
Ya abi Aras kaç gündür bize gelmiyor. Anne, evet.
Aras mı?
Anne bizi söyledi çok. Anne.
Abi çok güzel. Bunların hepsine 10 üzerinden 10 veriyorum. Ama arkadaşlar bu videoya bir 10 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hadi birazcık yükseltelim artık sayımızı. 10 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ve arkadaşlar adını bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Ve bildirimlerden tümüne basarsanız işte bildirimleri açmış olursunuz. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Son 5 abone sonra 30 aboneyi de geçmeye çalışacağız. Yani 30 abone olacağız. 6 abone sonra 31 abone olacağız ve 30 aboneye geçeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Mutlu kalın. Ayaz hadi.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.